Tarihin en eski medeniyetlerinden birini kuran Çinliler, asırlar boyu kendi içine kapalı bir toplum olarak yaşadılar. Gelenek ve kültürlerini ısrarla korudular. Ancak 19. yüzyılda Çin'in kapıları dış dünyaya açılmaya başladı. Kapıdan girenler başta İngilizler olmak üzere Avrupalılardı. Avrupalılar ticari amaçlarla girdikleri Çin'e kendi kültürlerini de götürmeye başladılar.
Batı kültürüyle birlikte batılı fikirler de Çin'e adım attı. Bu fikirlerden biri Darwin'in evrim teorisiydi. Darwin'in Türlerin Kökeni adlı kitabı İngiltere'de yayımlandıktan 36 yıl sonra, yani 1895'te Çince'ye çevrildi ve bu tarihten sonra Çin'deki aydınlar arasında çok kısa sürede popüler oldu. Yalnızca Darwin'in değil, onun görüşlerini destekleyen diğer evrimci teorisyenlerin kitapları da Çin'de yayılmaya başladı. Bunlar arasında Darwin'in en ateşli destekçisi sayılan ve hatta bu nedenle o dönemde Darwin'in çoban köpeği olarak anılan Thomas Huxley, ırkçılığın öncülerinden biri sayılan öjeni fikrinin kurucusu Darwin'in kuzeni Francis Galton, Darwin'in evrim teorisini toplum bilimlerine uyarlayan sosyal Darwinist Herbert Spencer gibi isimler vardı. Bu düşünürlerin ortak yönü, insanın ve canlıların daimi bir çatışma içinde bulunduklarına ve bu çatışma sayesinde evrimleştiklerine inanmalarıydı. Yaratılışı reddediyor, insanı rastlantılar sonucunda ortaya çıkmış ve ilahi bir sorumluluğu olmayan bir hayvan türü olarak gösteriyorlardı. Darwinist düşüncenin bu şekilde toplumda yayılması, diğer ülkelerde olduğu gibi Çin'de de toplumsal kargaşa, huzursuzluk ve çatışmalara neden olacaktı. Darwinizmin 20. yüzyıl Çin tarihi üzerindeki etkisi o kadar büyüktür ki, ünlü Harvard Üniversitesi'nden tarihçi James R. Pusey, sırf bu konuyu ele alan Çin ve Charles Darwin adlı bir kitap kaleme almıştır. Pusey'in açıkladığına göre Darwinizm Çin aydınlarını derinden etkilemiş, onları devrimci bir dünya görüşüne sürüklemiş ve böylece Çin'deki komünist hareketin gelişimine büyük bir fikri destek vermiştir. Darwinizmle başlayan bu değişimin yönünü belirleyen kişi ise Mao Zedong.
Mao'nun siyasi ideolojisi öğrencilik yıllarında yani 1920'lerin başında şekillendi. Mao'nun en büyük akıl hocası Şangay kentinde tanıştığı Komünist Parti Genel Sekreteri Shen Duxiu'ydu. Duxiu'nun en ilginç özelliği ise koyu bir Darwinist olmasıydı. Üniversite tezinin konusu Darwin'in evrim teorisiydi. Mao ondan hem Marksist hem de Darwinist bir eğitim aldı. Yıllar sonra yazdığı anılarında hiç kimse beni Shen Duxiu kadar etkilememiştir diyecekti. Genç Mao kısa sürede Çin Komünist Partisi içinde sivrildi. 1920'lerin ikinci yarısından itibaren de partinin liderliğini yürütmeye başladı. Mao'nun önderliğindeki komünist gerillalar, Chiang Kai-shek'in liderliğindeki merkezi hükümete karşı uzun bir iç savaş başlattılar. Chiang Kai-shek de aynı Mao gibi Darwinizm'den etkilenmişti. Aralarındaki fark Mao'nun komünist, onun faşist olmasıydı. İkinci Dünya Savaşı'nda Mao ve Chiang Kai-shek güçleri Japon işgaline karşı geçici bir ittifak kurdu. Ama bu savaş bitince tekrar kendi aralarında çatışmaya başladılar. İki Darwinist ideolojinin kanlı çatışması sırasında yüz binlerce masum insan katledildi. Mao'nun kır gerillaları 1949 yılında başkent Pekin'e ulaştılar. Pekin semalarına çekilen Komünist Parti bayrağı zaten kaos içindeki Çin halkı için eskisinden daha da karanlık bir dönemin başlangıcını simgeliyordu. Mao'nun iktidarı büyük bir gösteriyle başladı. Pekin'in ünlü Tiananmen meydanında toplanan kitleler kızıl bayraklar altında komünizmi kutluyordu. Mao ise ürkütücü tiz sesiyle komünizmin vaatlerini sıralıyordu.
Ama Mao'yu coşkuyla alkışlayan bu insanların çoğu çok yakında onun vahşetinin hedefi haline geleceklerdi.